Transfer Plus'tan herkese merhaba. Ben Ceyda Dönmez, Zeki Uzundurukan'la birlikte Galatasaray'ın gündemini konuşacağız. Zeki abi hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Galatasaray'ı konuşacağız. Dün itibariyle, dün oynanan maçlarla birlikte milli araya girdik. Bu milli arada takımlar halihazırda var olan kadrolarıyla birlikte hazırlıklarını sürdürecekler. Galatasaray'da milli araya puan kaybının ardından dün Fenerbahçe'nin de berabere kalmasıyla birlikte ikinci sırada girdi. Aynı puanda olduğu Fenerbahçe ile birlikte. Averajda Fenerbahçe lider, Galatasaray ikinci girdi bu milli araya.
Evet.
Genel bir değerlendirmeyle başlayalım istersen bir ilk puan kaybını, Galatasaray'ın ligdeki ilk yenilgisini nasıl değerlendirirsin?
Tabii ki. Yani geçen yıldan beri Galatasaray kötü oynayıp maçlar kazandı. Bu sezon da aynen öyle. Ama Hatayspor maçının, Bayern Münih maçında yine Allianz Arena'daki o iyi futboldan sonra Hatayspor maçında puan kaybedileceğini kimse hesaba katmıyordu. Ama Okan Hoca yine bence yanlışlarında ısrar ettiği için puan kaybında Okan Hoca'nın da rolünün olduğunu düşünüyorum. Bir defa evet Icardi oynamak isteyebilir ama ısrarla iğneyle oynatılması ve hala iğneyle oynayıp milli maç arasına girdi. Sakatlığı geçen bir Icardi yok ve iğneyle oynarken de golü yok Icardi'nin. Orada bir hata olduğunu düşünüyorum. Eğer Icardi oynatılmasaydı o mevkide ne bileyim Zaha, Barış Alper, işte ne bileyim Mertens, ya oynayacak oyuncu bulabilirdin. Hadi diyelim Bakambu'yu ve Halil Dervişoğlu'nu yeterli görmüyorsun ama takım içinden o bölgeye bir oyuncu aktarıp Icardi'ye de durumu anlatıp sağlamken ihtiyacım var sana, sakat sakat oynatmak istemiyorum deyip böyle bir planlama yapsaydı şu anda milli maç arasında sakatlığı geçmiş bir Icardi ile o araya girip o arada da o maç eksiğini giderebilirdin ama şimdi Icardi'yi dinlendireceksin ve idmansız bir şekilde iğne ile 5 maça çıktı. Şimdi de dediğimiz gibi milli maç arasında 4 gün izin, 4 gün izinden sonra Icardi'nin durumuna göre idman yapabilecek mi yapamayacak mı onu da tam bilmiyoruz. Orada bir hata oldu. Diğer hata da bana göre taşları yerinden oynatması oldu. Burada en büyük sıkıntı tabii ki Kerem Aktürkoğlu'nun görev bölgesini değiştirmek oldu. Sırf Zaha'yı oynatabilmek için.
Evet.
Oysa o süreçte Zaha'yı santrfor oynatıp yine Kerem'i sol önde oynatsaydı yine golleri, asistleri olacaktı. Belki Zaha'yı ikinci bir Icardi gibi besleyip orada da daha fazla skor üretip Galatasaray başarılı sonuçlar alabilirdi. Bunu yapmadı ve en önemlisi Nelson'la Mertens'i küstürdü. Yani Mertens'in mutsuz bir şekilde oyuna girip oynadığını görüyorum. Fabrika ayarlarına tekrar geri dönmesi gerekiyor ki milli maçtan sonra, milli maç arasından sonra yakın çevresine yine Okan Hoca'nın Kerem'i özellikle tekrar eski görev bölgesine çekeceğini söylemiş yakın arkadaşlarına. Bu şekilde olmuyor. Yani öz eleştiri yapmış. Doğru olmadığını fark etmiş. Ne bileyim Ziyech de 10 numara oynayabilir ama Ziyech 10 numara çok oynadı. Ama Ziyech alınırken onu sağ önde düşünüyorum dedi Okan Hoca. Orada tabii ki Ziyech konusunda da tartışmaları bitirmişti. Belki öyle bir değişikliğe de gidebilir. Kerem'i işte sol önde oynatıp Ziyech'i 10 numara oynatıp Icardi gelene kadar Zaha'yı santrfor oynatabilir. Öyle bir değişiklik olacağını düşünüyorum. Çünkü Galatasaray'da ön tarafta işler yolunda gitmiyor. Zaha da mutsuz aslında. Zaha'nın da böyle
Ama bir yandan da Zaha mevkisinde oynadığında da bir harikalar yaratmıyor. Yani Zaha kanat forvet Zeki abi ama hani böyle bir harikalar yaratan bir durumu da söz konusu değil sanki.
tabii yaratmıyor ama değil ama yine de gol atıyor. Sonuçta son 3 golü yanılmıyorsam Zaha attı. Yani orada oynarken bile, sol önde oynarken bile bir şekilde gol atabiliyor. Santrfor düşünülür mü? Bana göre düşünülmeli. En önemlisi de Icardi'nin bir an önce o sakatlığının geçmesi gerekiyor. Yani iğneyle oynayınca tamam oynuyor ama ayağını kasarak oynuyor. İkili mücadelelere girmiyor. Zaten idmansız oynuyor. Nereye kadar oynatacaksın? Bir an önce şu ağrı kesici iğnesinden vazgeçip onun iyileşmesini beklemek gerekiyor. Takım içinde çözüm bulunabilir mi? Bulunabilir tabii ki ama Okan Hoca bu konuda Icardi'yi ikna etmesi lazım. Yoksa çok sıkıntı yaşayabilir. Yani Kasım'ın 29'unda zaten burada sezonun maçına çıkacak Manchester United'a karşı Galatasaray. O maça kadar sağlam bir Icardi'ye ihtiyaç var. Çözüm üretmesi gerekiyor. Israrla çözüm üretmedi bana göre. Bu puan kaybı da Hatayspor maçındaki puan kaybı da Okan Hoca'ya yazar diye düşünüyorum. Tabii ki
Kendi öz eleştirisini de yaptı Okan Hoca zaten maç sonunda.
tabii yapması lazım. Yani bir şeyler yapıyor, kafa yoruyor ama oradan malzeme çıkmadı, iş çıkmadı yani. Herkes performansının altında mücadele etti. En önemlisi de Kerem bu takımın bana göre gaz pedalı. Şah damarı Icardi ile birlikte öndeki müthiş ikilisi. O ikili bozuldu. Biri sakat, sakat sakat oynuyor. Diğeri kendi görev bölgesinde oynamadığı için mutsuz. Ne yapacağını bilmiyor. Pas vereceği yerde şut atıyor, şut atacağı yerde pas atıyor ve eskisi gibi de topları iyi vuramıyor, isabet kaydedemiyor. Demek ki orada da bir sıkıntı var.
Nelson'daki kısmını istersen.
Peki Zeki abi, şurada da sence bir sıkıntı yok mu?
Evet.
Şimdi Okan Hoca'yı tamam eleştiriyoruz ama dönüp baktığımızda hala geçen sezonki performanslarını devam ettiren bir Kerem'den, işte bir Abdülkerim'den, bir Icardi'den, bir Oliveira'dan, bir Torreira'dan bahsediyoruz. Demek ki bir yandan da şunu söyleyebilir miyiz? Yönetim de bu isimlere ilave doğru isimler, doğru takviyeler yapamamış sanki.
Aynen onu diyorum işte. Yani geçen yılki 11 üzerinden oynasa Galatasaray belki de daha iyi olacaktı. Ne bileyim işte Mertens'i oynatsaydı, Oliveira'yı oynatsaydı. Zaten savunmada bir değişiklik olmadı. Hani Davinson Sanchez geldi. O çok önemli. Sezonun transferi Galatasaray açısından tabii ki ama Nelson da orada işler yapabiliyordu. Yani bence iyi bir santrfor alsalardı ama tabii ki Icardi'nin arkasında iyi bir santrfor gelir miydi? Orası tartışılır. Şimdi Icardi'nin olmadığı zaman da orada gol yükünü çekebilecek bir oyuncu olabilirdi. İkinci bir oyuncusu yok. Ocak ayında kesinlikle ben oraya transfer yapacaklarını düşünüyorum. Zaten biraz sonra da konuşuruz. Gidecek oyuncular var. Bunları da konuşalım. Mesela Şase Boye'nin gitmek istediği söyleniyor. Az kazandığı söyleniyor. Marsilya'nın teklifini reddettiğini biliyoruz yaz transfer döneminde. Ama şu anda Arsenal'ın ciddi şekilde Şase Boye ile ilgilendiği ve Ocak ayında Galatasaray ne isterse istesin bu oyuncu için Şase Boye'yi almak istediği, onun alternatif olarak da Galatasaray'ın bir haftadır aslında çıkıyor Zeki Çelik iddiası var biliyorsun. O da Mourinho yeteri kadar Roma'da forma şansı vermiyor. Bu sene sadece 4 maç oynayabildi Serie A'da. O da 100 dakika. Yani sonradan oyuna girip oynuyor. Ama Zeki Çelik'le yapılan ilk görüşmede Şase Boye varken Galatasaray'a gelmem demiş. Yani o varken o oynar. Ben yedek kalmak istemem. Eğer öyle bir direkt oynayacaksam Galatasaray'a gelirim demiş. Öyle bir planlaması var Galatasaray'ın. Diğer taraftan yine Torreira'ya çok ilgi var. Torreira için de bastıran kulüpler var.
Allah'tan Torreira'nın mutlu bir aşk hayatı var.
Mesela
Yoksa gidişinin önüne biraz zor geçebilirdi Galatasaray.
evet, <laughs> bravo. Bravo. Evet, yani aşk hayatını biliyoruz. İsim vermeyelim şu anda. Benim önümde de isim var. İyi bir aşk yaşıyormuş. Hayırlı uğurlu olsun kendisine. Sevilla, Celta Vigo ve Milan Torreira'yı ciddi anlamda isteyen 3 kulüp.
Hani eğer Torreira giderse Leicester City'de oynayan Ndidi var ama onu da Barcelona istiyor. Galatasaray bir alternatif olarak düşünebileceği bir isim. Okan Hoca'nın kafasındaki isimlerden biri ama o da 18-20 milyon euroluk bir oyuncu. Sezon sonunda sözleşmesi bitiyor onun ama Barcelona'ya gideceği söyleniyor. Hani orada Barcelona mı Galatasaray mı dersen Wilfred Ndidi Barcelona'yı tercih eder diye düşünüyorum. Diğer taraftan da Zaha ile ilgili dediğimiz gibi yani oyuncuların, takım içindeki oyuncuların gerçek mevkilerinde oynamasıyla ilgili sıkıntılar olduğu söyleniyor. Mesela Ziyech ile ilgili şöyle bir istatistik var, onu da paylaşalım. Onu alırken Okan Hoca demişti ya ben 10 numara değil onu sağ kanatta düşünüyoruz diye. Ziyech 224 maçta 10 numara oynamış. 68 gol atmış, 77 asist yapmış. Bakar mısın? 224 maç 10 numarada 68 gol 77 asist. Sağ kanatta 117 maç oynamış. 34 gol 40 asist. Yarı yarıya düşüyor sağ kanatta performansı. 10 numara pozisyon.
Bir de tabii bunlar Ziyech'in iyi zamanları. Şu an o seviyede de değil.
Ya tabii. Tabii ama yani hiçbirinin iyi zaman değil. Ndombele'yi hiç konuşamıyoruz mesela. Vecino, Okan Hoca için de diyorlar ki şimdi Vecino'yu istedi. Yönetim Ndombele'yi getirdi. Orada taraftar tepkisi oldu o gece. Bir anda vazgeçtiler. Hatta A-Spor'a katıldığında da Erden Timur biliyorsun şey demişti. Biz tek taraflı Vecino'ya sözleşme imzalamıştık dedi. Sonra da işte kulübü vermedi dedi. Ekledi orada tabii durumu düzeltti. Yani 10 numara pozisyonda Ziyech harika işler yapar diye düşünüyorum. Mertens önemli bir oyuncu. Mertens'ten kolay, yani yaşı nedeniyle Mertens'ten vazgeçiyor ama hala fit olduğunu görüyorum ben. Bunların takıma kazandırılması lazım tekrar. Tamam, bir taraftan transfer yapacaksın da gitmesi gereken oyuncular var. Kontenjanda yer açman gerekiyor. İşte ne bileyim, Bakan Buyum istiyorlar Yunanistan'dan, gönder. Nelson'u isteyen varsa gönder. Torreira'yı tut. Ne bileyim, Ndombele'den çıkabiliyorsan bir şekilde en hafif zararla çık. Diğer taraftan Zaniolo ne oldu? Zaniolo ile ilgili hiçbir açıklama yok. Yani oradan yaklaşık 30 milyon euronun üzerinde bonuslarla birlikte Galatasaray bir para kazanacak dendi. Bir kısmı Roma'ya verilecekti ama oraya Roma'ya taksitler öderken şu anda durumu ne? İşte aklandığı söyleniyor ama Galatasaray bu işin neresinde şu anda? Aston Villa geri mi gönderecek? Yani burada Zaniolo konusunda çözüme kavuşturulması gerekiyor. Galatasaray'ın önünde bayağı bir problem var ama Ocak transfer döneminde hareketli geçeceğini düşünüyorum. Özellikle Galatasaray'ın bir santrfor transferi yapacak ama henüz çıkan isimlerin, yani bizler de isimler yazıyoruz tabii ki ama o isimler olmadığını, Türkiye'yi tanıyan bir isim olabileceğini düşünüyorum.
Bakalım hep birlikte göreceğiz. Önümüzdeki günlerde tabii ki santraforla ilgili de haberler yapabiliriz. İlkay Gündoğan iddiası vardı biliyorsun, bir hafta önce çıktı ama takımında sürekli oynayan bir oyuncunun şu anda Türkiye'ye geleceğini düşünmüyorum. Galatasaray'a geleceğini düşünmüyorum. Sonraki yıllarda olabilir ama şu anda olmaz.
Peki bir yandan hemen sorulara bakıyorum Zeki abi.
Evet.
Mehmet Liz demiş ki Las Vegas'tan herkese selam. Topçuların formsuzluğu Okan Hoca'ya yazar. Okan Hoca bence kendini sorgulamalı demiş.
Yani kısmen katılıyorum. Geçen yılki şampiyonluk yükünü çeken oyuncuların ben formsuz olduğunu düşünmüyorum. Yeni oyuncular o geçişi iyi yapamadılar. Çünkü hazır olmayan oyuncular geldi. İsimli ama hazır olmayan oyuncular. Ama Okan Hoca mecburiyet hissetti. Yani hazır olmasa da ben bu oyuncuları oynatmak zorundayım. İşte bu oyuncular iyi maaş alıyor. Yıllık ücretleri iyi. Maç başı var vesaire derken oynattı. İşte bir de Angelino problemi mesela. Ne dediler? Avrupa'nın en iyi sol bekini aldık. Ama Angelino'dan çıkacak herhalde bir şekilde ya da o zorunlu satın alma opsiyonunu Leipzig'le çözüme kavuşturacaklar. Yoksa işte 4 maç Kazımcan orada ne kadar hata yaptığını da gördük Hatayspor maçında. O zaman sol bek mi alacaksın? Abdülkerim'i yerine oynatıp oraya mı koyacaksın? Ya hep bir problem var. Oliveira varken hadi ligde 3 Türk oyuncu zorunluluğu olduğu için Kaan Ayhan'ı oynatıyorsun. Ama ben Bayern Münih maçına Kaan Ayhan'la çıkmazdım. Oliveira'nın oyun bilgisi daha iyi, şut atıyor. Hücuma katkısı var. Kaan Ayhan'ın öyle bir katkısı yok.
Peki çok teşekkür ediyoruz Zeki Uzundurukan.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Yavaş yavaş da transfer dönemi hareketlenmeye başlayacak.
Senin de. Evet.
Bizim yayınlarımızda bizi takip etmeyi unutmayın.
Evet.
Videolarımızı beğenin. Takipte kalın diyerek mesajımızı da verelim Zeki abi, sizin eklemek istediğiniz.
Evet. Abone olmayı unutmasınlar kanalımıza. Bu hafta içinde inşallah Galatasaray'ın ismini sır gibi sakladığı, transferini düşündüğü santrfor adayında buradan duyururuz inşallah.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.